Merhabalar, Nurun Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da mevsimi gelmişken yoğurtlu bakla yemeği tarifi veriyorum. Bakla sevmeyenlerin bile severek tüketeceği bu tarifimi denedikten sonra eminim ki sizler de çok seveceksiniz. Yapımı oldukça kolay, sunumu ve lezzeti ise şahane. Dilerseniz bu eşsiz lezzetin tarifine buyurun hep birlikte geçelim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yoğurtlu bakla için malzemelerimiz: 1 kilo bakla, 1 kase yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 3-4 diş sarımsak ve sıcak su. Evet, ben bugün 1 kilo bakla kullandım. Baklalarımın uç ve baş kısımlarını kestim. Bu büyüklükte de kestim. Güzel bir şekilde yıkadığım baklamı şimdi tencereme alıyorum. Evet, hepsini ekledim. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum. Ve üzerine sıcak suyumu ekleyip haşlamaya bırakıyorum. Evet, bu kadar su yeterli olacak. Zaten çok kısa süre içerisinde de haşlanacak. Bakla yemeği tam zamanı gelmişken hepinize tavsiye ediyorum. Eğer aranızda bakla sevmeyeniniz varsa emin olun ki bu tarifimden sonra sizler de baklayı çok seveceksiniz. Şimdi tenceremin ağzını kapatıp ocağımın orta gözüne koyup haşlamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, ben baklamı haşladım. Baklam gayet güzel bir şekilde yumuşadı gördüğünüz gibi. Baklamı soğumaya bıraktım. Biz de o arada yoğurdumuzun içerisine sarımsaklarımızı rendeleyelim. Ben 4 diş sarımsak kullanıyorum. Eğer siz sarımsağı seviyorsanız miktarını arttırabilirsiniz. Tam bir vitamin deposu bakla gerçekten. Eğer aranızda bakla sevmeyeniniz varsa benim bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Emin olun ki bu tarifimi denedikten sonra artık sizler de baklanızı hep bu şekilde yapacak olacaksınız. Evet, baklam soğudu. Soğuyan baklamı ben yağda biraz kavuracağım. Bunun için tavama 2 yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Yağım ısındı. Şimdi soğuyan baklamı ekleyip bir miktar kavuracağım. Evet, baklam kavrulurken üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum.
Evet, baklam kavruldu. Ben altını kapattım. Bir yandan da sosunu hazırlayacağım. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağımı tavama aldım. Erimesini bekliyorum. Yoğurduma sarımsağımı ekledim. Bir miktar da tuz ekliyorum. Karıştıralım. Karıştırdığım yoğurdumu baklamın üzerine döküyorum. Evet, bir kısmını döktüm. Karıştıralım. Gördüğünüz gibi çok kısa süre içerisinde hazırladık baklamızı. Eğer elinizin altında baklanız varsa hafif bir şekilde haşlayıp buzluğunuza da kaldırabilirsiniz. Mevsimin her anı da severek kolaylıkla tüketebilirsiniz. Yağım ısındı. İçerisine pul biberimi de ekliyorum. Sosumuzu baklamızın üzerine dökelim. Baklamız hazır, sosumuz da hazır. Şimdi sosumuzu baklamamızın üzerine gezdirelim. Görüntüsü de gerçekten şahane oluyor. Lezzeti de öyle, emin olun ki. Aranızda sevmeyeniniz varsa benim bu tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Zaten denedikten sonra eminim ki sizler de çok seveceksiniz. Evet, benim yoğurtlu bakla yemeğim hazır. Göründüğü üzere çok şık ve lezzetli görünüyor. Vitamin deposu baklamın yapımı ise gerçekten çok ama çok kolay. Eğer aranızda bakla sevmeyeniniz varsa bir de benim tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor bakla yemeği. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın, hoşça kalın.